Allah'ım ne yollardan geçtim, ne yollardan geçtim. Ee, Yazılıkaya'nın yolunda çalışma varmış arkadaşlar. Yazı yazıyormuş hani yol çalışması var diye ama ben o yazıyı hiçbir yerde görmedim. Hani ilk girişteymiş. Evet, ilk girişte böyle bir dubalar vardı ama kenara koymuşlar dubaları. Her neyse geldim, bir on kilometre kaldı. Yolu kapatmışlar, asfalt döküyorlar. Geri de dönemem, yirmi kilometre gitmişim toprak yoldan yavaş yavaş. E, arabaya zaten ince kum olduğu için toz giriyor içeriye, mahvoluyor. O yüzden yavaş yavaş gittim, canımdan bezdim. Adam dedi hemen şu sağda dedi bir tane orman yolu var. Yaklaşık dedi bir beş kilometre orman yolundan gideceksin ama yolu serttir dedi, yani bilgin olsun. Ha, Ford gider mi gider. Ama zemin dedi yağmurdan dolayı yumuşak. Yani karar senin dedi. Şimdi düşündüm, ulan dedim gidiyorum ya dedim. Girdim, önümden de bir tane bu arada Renault gitmişti. Ben gördüm onu. Çünkü o geri dönmedi. Dedim o gittiyse ben de bir şekilde giderim. Abi bir girdim orman yoluna. Arkadaşlar nasıl biliyor musun? Böyle yanlaya yanlaya, yani gemi gibi sağa sola sallanıyorum. Denizdeymişim gibi. Vallahi inanılmaz derecede zorluk yaşadım. Öyle böyle değil yani. En sonunda bir şekilde çıktık. Bu arada Renault kalmıştı. Ee, çamura saplanmış. Ben Allah'tan hem kışlık lastikler var, hem e, araba arkadan çekişli. Hızımı aldım. Devam ettim vallahi, durmadım. Ama hani e, canımdan bezdirdi. Yani tüm şoförlük, bildiğim şoförlük tekniklerini, şoförlük tecrübemi bu yolda kullandım sanırım. Yazılıkaya'ya giderken yaklaşık bir üç kilometre gerisinde bir tabela gördüm. Ben burayı daha önce görmemiştim. Bir de küçük Yazılıkaya varmış arkadaşlar. Yani e, o kadar güzel duruyor ki şimdi hemen arabayı yol üzerine çektim ve e, ormanın içine doğru Küçük Yazılıkaya'ya de devam ediyorum. Orayı size göstermek istedim. Büyük Yazılıkaya'ya buradan sonra gideceğiz. Çünkü dediğim gibi ben de burayı daha önce hiç görmemiştim.
Küçük Yazılı Kaya'yı da görmüş olduk. Ne kadar ilginç değil mi ya? Bu da ormanın ortasında böyle inanılmaz güzel bir yapıt. Vallahi yani e, böyle yerlere geldikçe benim iştahım kabarıyor. Çok merak ediyorum. E, çok mistik ve gizemli geliyor bana ve bu durum benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Şimdi tekrardan aşağı arabaya doğru devam ediyorum. E, oradan da Yazılıkaya'ya gidip bir de Büyük Yazılıkaya'yı görelim. Arkamda görmüş olduğunuz yer Yazılıkaya, namı değer Midas Anıtı. Daha önce e, buraya birkaç defa gelmiştik, burayı ziyaret etmiştik. Ama sadece ön tarafı ziyaret etmiştik. Bu sefer geldiğimde şu arka tarafları da size göstermek istiyorum. O yüzden hani anıt yazıdan, anıt kayadan ziyade etrafında ne var ne yok bunu birlikte bir görelim önce. Yazılıkaya'ya geldiğiniz zaman sadece anıt kayayı görmüyorsunuz arkadaşlar. Çevresinde birçok gezebileceğiniz, görebileceğiniz yerler var. Hemen sol tarafında bulunan öpüşen kayaların alt tarafı burası. Bayağı da güzel, buraya gelip oturup ağacın altında miskinlik yapabilirsiniz mesela. Mis gibi ceviz ağacı. <laughs> Bakar mısınız ne kadar güzel. Burada kral mezarları var. Girişleri böyle, hatta bir içine göz atalım. Gerçi kral mezarı olmayabilir burası. Tam olarak bilmiyorum nedir ama ee, böyle daha çok mahzene benziyor. Şu kayalar çok güzel ya. Bakar mısınız şunların yapısının güzelliğine? Yazılıkaya'nın sol tarafı böyleydi. Şimdi bir de ortasındaki boşluktan bir arka tarafına geçelim. Orada ne var? Oraya ben de gitmemiştim. Ee, sizle birlikte bu videoda ben de görüyorum aslında ilk defa. Birazdan da yağmur gelecek tekrar. O yüzden böyle hızlı hızlı hareket etmeye çalışıyorum ki mümkün olduğu kadar en fazla yeri görebilelim.
Yazılıkaya'nın arka tarafı da böyle. Arka tarafında pek bir şey yok. Güzel olan ön tarafı. Şimdi bir e, şu Frig yolundan bir devam edelim bakalım. Bu arada şu karşıları falan görüyor musunuz arkadaşlar? Burada her yerde bir şey var. Yani ben şu anda bilineni geziyorum sadece ama normalde her yerde mutlaka bir tarih yatıyor burada. Bakın burası da dev su sarnıcı arkadaşlar. Vay be. Gerçekten o kadar heybetli ki arkadaşlar. Yani umarım videoda siz de bunu hissediyorsunuzdur. Ee, mümkün olduğunca size buraları göstermeye çalışıyorum ama e, acaba benim aldığım keyfi alabiliyor musunuz? Umarım alıyorsunuzdur. Bakar mısınız şu güzelliklere? Bakın burada bir tane daha küçük yazılı kaya var. Bu kayanın adı aynı zamanda bitmemiş anıt olarak geçiyormuş arkadaşlar. Ee, incelendiği zaman projenin tam olarak e, yapılmadan, tamamlanmadan bırakıldığı öğrenilmiş. E, o yüzden buranın adı bitmemiş anıt olarak kalmış. Burası baya baya büyük. Bakın şuradan ta ileri geldiğimiz yol tarafına doğru ilerleyebiliyoruz. Hadi bir gidelim bakalım ne göreceğiz. Böyle tarihi yerlerde dolaşırken siz de benim gibi hayal kuruyor musunuz? Acaba o zaman yaşayan insanlar ne yapıyordu? Mesela Frigyalılar bunları yaparken ne kadar zorluk çekiyorlardı? Ne yapıyorlardı? Ee, sosyal ortamları nasıldı? Ya ben bunları inanın o kadar çok merak ediyorum ki. Keşke bir zaman makinemiz olsa da şöyle bir geriye gitsek, bir baksak kim ne yapıyor. Ne kadar güzel olurdu vallahi ya. Merdivenlerin sonu da gelinebilecek son nokta. Burası da e, anıtsal Frig Kaya Mezarı olarak geçiyormuş. Bayağı güzel, hem keyifli bir yürüyüş yapmış olduk hem de Eskişehir'deki Frigya Vadisi'nin bir uzantısını, Yazılıkaya'yı birlikte keşfetmiş olduk. Şimdi ben yavaştan artık geri dönüyorum. Karavana gideceğim. Ondan sonra kendime bu gece artık konaklayabilecek bir yer bulacağım. Çünkü burada konaklamak istemiyorum. E, telefon çekmiyor. Telefon benim için önemli. İş yapıyorum vesaire. E, o yüzden internet önemli.
İnternet çeken güzel bir yerde bu geceyi çıkartacağım inşallah. Yarın sabaha görüşürüz. Efendim herkese merhabalar. Bana günaydın. Siz artık hangi saatte izliyorsanız size de merhaba. Çok güzel bir konumda, çok güzel bir güne başladım. Şu anda hemen önümde bulunan şu manzaramın güzelliğine bir bakar mısınız? Burası Emre Gölü, Afyon'da. Frig Vadisi'nin içerisinde yer alıyor. Ee, burada işlerimi hallettikten sonra buradan yola çıkıp Afyon'da bir lokasyona daha uğrayıp oradan da Ankara tarafına doğru devam edeceğim. Ne zaman bu Emre Gölü'ne gelsem gerçekten arkadaşlar her anına ayrı aşık oluyorum. O kadar güzel ki sabah böyle çekemedim çünkü kamerada çok belli olmuyordu. Hatta hala var ama suyun üzeri böyle sis kaplıydı. Yani bilmiyorum, bakayım şuradan size göstermeye çalışayım. Ama zannetmiyorum görüneceğini, belli de olmaz. Şimdi bir kısmı kaldı, görebiliyor musunuz?
Yani bayağı güzel manzara vardı. Gece de böyle serin serin uyudum. O kadar böyle keyifliydi ki anlatamam size. Şimdi e, hemen yan tarafta bulunan şu kayalık alana bir gidelim. Oradan da manzaramıza bakalım. Ondan sonra hazırlanıp yavaştan yola çıkacağım. Bu arada bütün gece bana eşlik eden iki tane de burada <laughs> güzel arkadaş var. Çok korkaklar ama bir erkek, bir de şurada annemiz yatıyor. Onlara da mama verdim. Sabahtan beri ayrılmadılar. Dünden beri ayrılmadılar. Hava cidden serin. Yani bayağı üşütüyor adamı. Bakın burada Arog tabelası var. Ee, Arog filminin bir bölümü de, yani çok ufak bir bölümü de burada çekildi. Diğer kısmı da geçen e, paylaştığım videonun içerisinde var. O da karşı tarafta yer alıyor. Göl kenarındaki kayalıklar böyle görünüyor arkadaşlar. Burası da baya baya böyle heybetli. Bakar mısınız şu güzelliklere? Buranın manzarası da baya güzel. Buradan göl manzarasını seyretmek. Bakın. Vallahi şahane görünüyor. Emre Gölü'nün manzarası da böyle arkadaşlar. Baya baya güzel ve etkileyici. Şimdi ben artık yavaştan lokasyondan ayrılıyorum. Farklı bir yere gitmek için yola çıkacağım. Ee, oradan da dediğim gibi yavaştan böyle Ankara tarafına doğru devam edeceğim. Hadi bakalım yola çıkalım.